Birbirinize ne de çok yakışırsınız. Lakin artık oyun bitti. O uğursuz kafanızdan neler geçer bilmem. Lakin bundan gayrı dünya aleme ne mal olduğunuzu göstereceğim.
Abla!
Kapa çeneni Gökçe. Örümcek gibi ağlarını etrafına sarmışlar da sen görmezsin.
Defol git buradan.
Çekil. Yürü Gökçe.
Hanımım. Bağışlayın Selcan Hatun.
Ne?
Haymana ağırlaştı. Artuk Bey'e haber ettim bilesiniz.
Nedir bu gürültü Aytolu? Bir hal mi vardır?
Halime Hatun.
Beyim, Korkut Bey geldi. Seni görmek ister.
Gelsin.
Oğlumu sen mi öldürdün Ertuğrul?